Ve zekat. Zekat genellikle Ramazan ayında ödeniyor. Fakat zekat nasıl hesaplanıyor? Diyanet İşleri Başkanlığı zekat hesaplama sistemi kurdu. Online hesaplamayla ödenmesi gereken zekat miktarı öğrenilebiliyor.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam 5 temel üzerine bina edilmiştir buyurmaktadır. Bunlardan birisi de zekattır.
İslam'ın şartlarından biri zekat, malın bereketi.
Zekat temizlemek demektir. Bir temizlik aracıdır. Malımızda bize ait olmayan fakir fukaranın, yetimin, yoksulun hakkı vardır. O hakkı alıp ayırmak bir anlamda, temize çıkarmak demektir.
Zekat vermek farz, ancak belirli şartları sağlamak gerekiyor.
Borçları varsa önce borçlarını öder. Alacakları varsa alacaklarını hesap eder ve elindeki artıcı niteliğe sahip mallarının tüm meblağını hesap eder. Elinde 80 gramın üzerinde altını var ve onun 40'ta 1 yani %2,5'unu hesap ederek fakirlere, yoksullara, yetimlere, öğrencilere o zekatını verir.
Kimlerin vereceğini konuştuk. Peki şunu da soralım. Zekat kimlere verilir hocam?
Evet. Zekat ancak fakire verilir. Zekat için verilen paralarla bina yapılmaz. Velev ki hayır binalar olsun. Cami yapılmaz. Mesela Kur'an kursu yapılmaz. Mesela yol, köprü, han, hamam, hastane yapılmaz. Zekat ancak fakirlerin iaşesi, onların barınması için onlara temlik edilir.
Peki zekat nasıl hesaplanır? Diyanet İşleri Başkanlığı bunun için online zekat hesaplama sistemi kurdu.
Online olarak zekatı nasıl hesaplayacağız? Bilgisayar üzerinden uygulamalı olarak gösterelim şimdi sizlere. Zekathesapla.tdb.org sitesine giriyoruz. Sitede tüm borçlarımızı ödedikten sonra elimizde kalan mal varlığını bizden girmemizi istiyor. Burada menkul ve gayrimenkul seçeneği var. Zirai mahsul seçeneği var. Bizler nakit ve gayrimenkul seçeneğinden elimizde borçlarımızı ödedikten sonra kalan miktarı yazacağız. Nakit diyelim. Nakit olarak elimizde 50 bin lira olsun. Daha sonra da altın cinsinden ekleyelim. Elimizde de 100 gram altın olsun. 50 bin lira nakit para ve 100 gram altının zekatı sitede 2600 lira 15 kuruş olarak hesaplanıyor.
Vatandaş ayrıca zekat hesaplama mobil uygulamasından da online hesaplama yapabiliyor.
Biz zekatımızı verirsek, hele yeryüzündeki bütün zenginler zekatlarını verirse Allah'ın izniyle Müslümanlar arasında fakirler kalmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.